Arkadaşlar merhaba, iyi çalışmalar. Bugün sizlerle birlikte logaritma özelliklerimizin ispatına devam ediyoruz. 11. özelliği arkadaşlar logaritmanın şu şekilde: B elemandır pozitif reel sayı birden farklı ve AC elemandır pozitif reel sayı olmak üzere A üzeri logaritma B tabanında C dediğimiz ifadede A ile C yer değiştirebiliyor diyor. Arkadaşlar 11. özelliğimiz aslında şu şekilde logaritma yer değiştirme kuralıdır. Üst için taban argüman değiştirilebilirliği olarak da geçer. Arkadaşlar ifademin ispatına geçecek olursak eğer A üzeri logaritma B tabanında C dediğimiz ifade eğer K dersek arkadaşlar C tabanında logaritma alırsak her iki tarafta eşitliğin her iki tarafında logaritma, bakın C tabanında logaritma alırsak logaritma C tabanında A üzeri logaritma B tabanında C eşittir arkadaşlar logaritma C tabanında K olacaktır. Logaritma C tabanında C tabandaki dediğim ifade yani logaritma C birebir örten ve sürekli bir fonksiyondur arkadaşlar. Logaritma fonksiyonudur. Daha sonra arkadaşlar bakın burada logaritma B tabanında C var arkadaşlar. Ne demiştik önceki kurallarımızda? Üst başa düşer. Yani logaritma B tabanında C çarpı logaritma C tabanında A olarak yazabiliriz ki ifademiz logaritma C tabanında K'ya eşit. Daha sonra arkadaşlar ifademizde ne demiştik? Zincir kuralı. Zincir kuralından logaritma B tabanında A olarak yazabiliriz ki bu da logaritma C tabanında K'ya eşit olacaktır arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar ifademizi bakın arkadaşlar sağda bulunan logaritma fonksiyonunu eğer solda üstel fonksiyon olarak ifade edecek olursak şu şekilde söyleyebiliriz bakın. Buradaki c'yi karşıya çekersek k eşittir arkadaşlar c üzeri logaritma b tabanında a şeklinde üstel fonksiyon olarak ifade edebiliriz. Arkadaşlar k dediğimiz ifade neydi? A üzeri logaritma b tabanında c idi. İfadeyi yerine yazarsak yani k'yı yerine yazdığımızda şu şekilde olacaktır. A üzeri logaritma b tabanında c eşittir c üzeri logaritma b tabanında a olacaktır ki bu da verilen ifademizin ispatını tamamlayacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar ifademizin ispatını şu şekilde de gösterebiliriz. Yani burada eğer ben c'yi 1 alsam, bakın c'yi ben 1 alsam ne olacaktır? A üzeri logaritma b tabanında c dediğim ifade eşittir c üzeri logaritma b tabanında a eşittir 1 olacaktır. Ancak biz ne yapıyoruz? Bakın ne diyoruz? C 1'den farklı. C büyüktür 0 yani pozitif ve 1'den farklı olsun ki benim logaritma fonksiyonum tanımlı olsun. Yani a üzeri logaritma b tabanında c dediğim ifadeye ben eğer x dersem arkadaşlar, eğer x dersem ve ifadenin her iki tarafına yani eşitliğin her iki tarafına c tabanında logaritma alırsam şu şekilde olacaktır bakın. Logaritma c tabanında a üzeri logaritma b tabanında c eşittir logaritma c tabanında x olacaktır. Daha sonra arkadaşlar ne demiştik? Üst başa düşer. Yani buradaki logaritma b tabanında c üst başa düşer. Yani şu şekilde yazabiliriz. Logaritma b tabanında c çarpı logaritma c tabanında a eşittir logaritma c tabanında x olacaktır. Daha sonra arkadaşlar bakın eğer ifadede logaritma c tabanında x'i şu şekilde yazarsak logaritma c tabanında x eşittir diyelim. Arkadaşlar bakın taban değiştirmeden şu şekilde yapabiliriz bakın. Logaritma 10 tabanında c bölü logaritma 10 tabanında b çarpı logaritma 10 tabanında a bölü logaritma 10 tabanında c olarak ifade edebiliriz. Arkadaşlar logaritma 10 tabanında c'ler sadeleşti. Daha sonra ifadeyi şu şekilde gösterebiliriz. Yani logaritma C tabanında x şu şekilde olacaktır. Yani logaritma 10 tabanında a bölü logaritma 10 tabanında b olacaktır. Ki biz bunu şu şekilde bakın düzenleyebiliriz. Taban değişimde. Taban değiştirmeden şu şekilde gösterebiliriz. Logaritma c tabanında x logaritma b tabanında a olacaktır. Daha sonra arkadaşlar sol taraftaki verilen logaritma fonksiyonu sağ tarafta üstel fonksiyon olarak ifade edebiliriz. Yani c'yi karşıya çekersek x eşittir c üzeri logaritma b tabanında a olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar x dediğimiz ifade neydi? X dediğimiz ifade neydi? A üzeri logaritma b tabanında c'ydi. Eğer x gördüğümüz yerde ifadeyi yerine yazarsak şu şekilde olacaktır. A üzeri logaritma b tabanında c eşittir c üzeri logaritma b tabanında a'dır ki bu da bize verilen ifademizin ispatını tamamlayacaktır. Arkadaşlar ifademizin ispatı bu şekildeydi. Umarım faydalı olur. Umarım işinize yarar. Bir sonraki ispat videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.